Nasılsa öğrenecek Sarp'ın mahalleye geldiğini. El alemden duyacağına bizden duysun.
Ya demesi kolay. Gel de sen söyle bakalım.
Bir yemeği yiyelim sonra ben usulünce...
Aferin.
Versene şunları.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Taktakları Kemal. Onun oğlu var ya, oğlunu sezlemiş ha, askerden yeni geleni.
Ha.
Bunlar kızla aynı fabrikada çalışıyorlarmış. Pek sevmişler birbirlerini. Onlar da demişler ki oğlan nasılsa askerden geldi, işi de var, verelim kızı gitsin demişler. O da evini barkını bilsin demişler. Bunlar da nasılsa genç çocuk, hırlısı var, hırsızı var. Başını bağlayalım demişler.
Ha. Gülser sen ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Taktakların Kemal. Küçük oğlunu sözlemiş.
Sen hele otur bir bakalım. Ben mahalleye yeni taşınan komşumuz hakkında fısır fısır ne konuşuyorsunuz dedim.
Mahalleye yeni yeni biri, yeni mi biri mi taşınmış?
Gülser her şeyi biliyorum ben. Bu konuda çok kısa konuşacağım. Kurti yine eşekliğini yapmış, önünü ardını düşünmeden o adamla ev tutmuş. Aman ne yaparsa yapsın oğlundur. Ayrıca ayrı ev tutmasına sevindim bile diyebilirim. Geç bile kalmıştı. Ama diğerinin adı bile anılmayacak bu evde. Ben artık böyle birini tanımıyorum. Tamam mı?